Tutmaz olur koşup giden o dizler. Bir kelam söylemez, lal olur diller. Azrail pusuda vaktini bekler. Dünya malı senin olsa ne fayda? Kimseyi kırıp da incitme boşa. Hoş sohbetli ol da gönülde yaşa. Hakkın huzurunda çıkınca arşa, pişman olup dizin dövsen ne fayda? Bu dünya fanidir, gelir de geçer. O ecel şerbetin her fani içer. Gün olur dostların kefenin biçer. Sarayların, köşkün olsa ne fayda? Oğlum, kızım diye çalışıp durma. Bu dünya uğruna hakkı unutma. Hakkı bil, daim hakikat yaşa. Sonra saçlarını yolsan ne fayda? Malın, mülkün hepsi dünyada kalır. O amel defterin huzura varır. Günahın, sevabın bir bir sorulur. Pişman olup tövbe etsen ne fayda? Şahinim, koparsın bir gün dalından. O sevdiğin dostlar tutar salından. Zoraki geçersin dünya malından. Bedestenin, köşkün olsa ne fayda? Köşkün olsa ne fayda?